Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar C R L dizimizin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm çok kritik. Bu bölümde kaybedersek C R L'den eleneceğiz. Yani çıkma ihtimalimiz olmayacak üst tura. Ee, hemen rakibe bakalım kimmiş. Evet, Keafer Hubifan. Ee, şimdi arkadaşlar ben destelerimi hazırlamıştım. Rakibin snipe atamayacağı bir şekilde daha önce çok kullanmadığım desteleri aldım. Ee, bunu hatırlıyorsanız başka bir bölümde kullanmıştık. Bu arada başka diğer bölümleri izlemediyseniz birinci bölümden başlamanızı öneririm. Bir değişiklik yapmalı mıyım diye bir son kez kontrollerimi yapıyorum. Çünkü bu turun şakası yok arkadaşlar. Bu arada C R L hoşunuza gittiyse ikinci sezon çek-, çekmemizi istiyorsanız, e, beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Desteler bu elektro devre kaybetmiştik Remail'le bir maçı. Evet, hazırım galiba. Evet, bu adam muhtemelen Alman oyuncu Floppy, S K Floppy'nin hesabı olması lazım. Koç biniciyle başladık. Karşımızda sağlam bir adam var gibi duruyor. Alman. Şimdi arkadaşlar biraz daha odaklanmalıyım. C R L, e, ciddiye alınacak bir durum. Güzel bir iksir takası aldık. Havan mı oynuyor? Evet, muhtemelen havan oynuyor arkadaşlar. Yani biraz beklemek durumundayız. Bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle büyülü okçuyla hiç yoktan bir vursak ben çok mutlu olurum. Güzel güzel. Evet, maça önde başladık. Adam havan oynuyor. Destesini öğrendim. Nasıl oynayabiliriz? Keşiş çok çalışacak bir kere silahşöre karşı. Onu güzel tutturduk. İyi madem varil atalım şöyle. Yani çoğu desteyle iyi oynamak lazım C R L'de. E, yoksa rakip snipe atar. Bu yüzden de sürekli farklı desteler kullanıyorum. Gene blokçu çalışacak. İzin vermedi. Akıllı adam iyi oynuyor gerçekten. Koç binici atacağım arkadaşlar. Ha, binası çıktı çünkü. Havanın elinde yok. Şu an vurman lazım. Oh bravo. Varil attım tanklasın diye cehennem ejderini. Orada kal Valkür. Vur cehennem. Oh güzel güzel gidiyoruz. Şöyle kuleye vuralım.
Tamam. Madenciyi fazla vurdurmamalıyım. Ruh bile atlamasın. Bana keşiş lazım. Şu an değil. Güzel. Şöyle oduncuyla bir göz korkutabilirsem veya Valkür kullanırsa bir büyülü okçu tutturmak istiyorum. Bravo. Az kaldı. üç tane laptop atmam lazım. Veya büyülü okçu tutturmalıyım. Yetiş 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 yetiş. Ah, çevirdi. Sakin sakin. Tamam, zehri havaya attı. Aa, elimde hiçbir şey yoktu. Tomruk atacak. Kuleye vurma sakın. Zehri var. Oh. Vur büyülü okçu vur. Hadi. Oh, bravo. Çok iyi. Devam. bir sıfır öndeyiz. Çok inceydi, çok inceydi. Averaj lazım bize. Çıkarsak averajla çıkacağız. iki sıfır yenmeliyiz. Elektrodev alacağım. Bir sıkıntı yok. Tamam. Elektrodev bakalım. Daha önce elektrodevle tecrübem vardı yani kupada çok kullandığım için. Umarım işime yarar burada. Deminki maç neydi ya öyle? üç slasher mı? Evet, muhtemelen üç slasher kullanıyor. Toplayıcı dikebilir. Güzel. Altın şövalyeyi resmen orada hayalet attı. Özellik bassam ölür mü? Evet, öfkeli üç slasher'ler de yeni çıktı. Ana kuleyi açar mıyız? Tüh. Ah, kaybettik. Arkadaşlar kasırga yüzünden, e, kasırgayı atamadığımız için, ana kuleyi açamadığımız için kaybettik.
Bravo, iyi oynadı adam. Kule takası gelir mi? Tek rahatlatacak şey bu olur bana. Yani kule takası yapmak zorundayız. Of, çok kötü çıkmaza soktuk kendimize. Bu maç biraz hatalı oynadık sanki. Ana kuleyi her şey pahasına savunup sol kuleyi almam gerekiyor ki Elit Barbarı varken ben sol kuleyi nasıl alayım? Ama almak zorundayız. Üzücü gerçekten ya. Orada çok güzel gördü. Hani altı şövalyemin olmadığını falan gördü. Bir anda bastı gerçekten. Şöyle topu attım. Büyük büyüsü yok sonuçta. Sonradan çözdüm üç taş olmadığını. Oradan kuleye vurması gerçekten büyü okçunun. Vay be. Biraz daha sanki odaklanmam lazım gibi duruyor. Ama buradan çevirmek zaten e, mucize gibi bir şey olur. Umarım yapabiliriz. Uygun bir fırsat bekliyorum. Güzel kart toparlamama fırsat verdi şu an. Hala kart toparlamama yardım ediyor. Vurma vurma vurma. Güzel. Hadi be, comeback'e çok yakındık. Averaj kaybettik. Ve bir maç daha kaybedersek eleneceğiz C R L'den. Yani üst tura çıkma fırsatımız olmayacak. Güzel düşüneyim. Mezarlık alamam. Çok kullandım mezarlık. Havan alayım. Kendime güveniyorum. Mezarlık bir köşeye atalım. Ee, ana destem olduğu için rakipler tahmin edebilir mezarlık oynayacağımı. Havan yetenek işidir. Yapabiliriz bunu. Tazı mı oynuyor? Tazı oynuyorsa çok zor eşleşme. Ah be. Umarım yenebiliriz. Küçük bir ihtimal olsa da bunu yapabiliriz bence. Tazı olduğuna emin miyiz? Oh, mezarlıkmış. Öyle bir rahatladım ki.
Tamam. Mezarlık olması iyi oldu gerçekten. Eşleşme bizde. Bu eşleşmeyi verirsem gerçekten kendimi affetmem. Hani kendimi teselli etmem, hani önümüzdeki C R L'de yaparsın falan diye kaybedersem. Çünkü bunu almak zorundayız. Yani madenciyi mezar taşına atmak yerine kuleye atsam, sonra tomruk atsam mezar taşına mantıklı. Çok gergin bir maç. bir bir. Bekleyelim bakalım. Mezarlığı zaten agresif kullanamaz diyecektim. Kullanıyor bu adam. Güzel, güzel, güzel iksir takası aldık. Aa, havanı kaçırdım. O havanı tekrar oyuna sokmak için şuraya madenci atıyorum. Madencime kart atarsa kuleye vuracak havan. Adam temkinli. Bütün bölümleri izlediyseniz zaten C R L'de çok iyiydik. Bu maçı verecek bir insan değiliz bence. Vermemeliyiz yani. Güzel refleks. Havan kuleye vuruyor bu arada. Bravo. Kazandık galiba. Son defans. Şarjım bitiyor. Sağ tarafa iki zehir. İki zehir sonra bitiyor. Havan baskı için. Bıraktı. Çok güzel. altıncı bölümde de kazandık arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar yapmamız gerekeni söyleyeyim. yedinci bölümde, bir sonraki bölümde, final bölümünde, e, maçı kazanıp çıkabiliyorsak averajla çıkmaya çalışacağız. Averajımızın da çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama bir umuttur yaşamak <laughs> diyorum. Gördüğünüz gibi maç geçmişim böyle arkadaşlar. C R L'in altıncı bölümü bu şekildeydi. E, final bölümünde o halde görüşmek üzere. Bakalım finalde karşımıza kim gelecek? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz. Hoşça kalın.